Bir zamanlar ormanın kenarındaki küçük bir evde yaşlı bir adam ve yaşlı bir kadın yaşardı. Hayatlarındaki her şeyi tartışıyordu, tek bir şey eksikti, yaşlı adam ve yaşlı kadının çocuğu yoktu. Bir keresinde yaşlı adam küçük bir adam şeklinde zencefilli ekmek pişirmek istedi. Yaşlı kadın ahıra baktı ve neredeyse hiç un kalmamıştı. Bir kase aldı, kutuyu ovaladı, dibine doğru süpürdü ve bir avuç iki avuç un topladı. Yaşlı kadın ekşi krema ile hamuru yoğurdu ve masanın üzerine bir zencefilli ekmeği yuvarlarken aldı ve küçük bir adam şeklinde yaptı, kolları, bacakları, başı olan. Ve fırına koyun. Bir süre sonra yaşlı kadın zencefilli ekmeğin pişirilip pişirilmediğini görmek için geldi, aldı ve soğuması için pencereye koydu. Zencefilli kurabiye adam soğudu, uzandı, uzandı ama aniden ayağa kalktı ve olabildiğince hızlı bir şekilde evden dışarı koştu, pencereden sıraya, banktan zemine, zeminden geçip kapılara, sundurmadan avluya, avludan kapıya, eşikten atladı, gittikçe uzağa. Yaşlı kadın kocasını aradı ve ikisi de peşinden koştu. Ama zencefilli kurabiyeyi yakalamak o kadar kolay değil. Şimdi köylülerin mahsullerini biçtikleri tarlaya çoktan ulaştı. Zencefilli kurabiye adam yanlarından geçerken onlara hem yaşlı kadından hem de yaşlı adamdan çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını bağırdı. Köylüler bunu duydu ve peşinden koştu. Ama ne kadar hızlı koşarlarsa koşsunlar ona yetişemediler. Bir zencefilli kurabiye adam, biçicilerin çimleri biçtiği tarlaya koştu. Geçerken onlara yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını haykırdı. Biçme makineleri bu kadar alay konusu olamazdı. Herkes zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Olabildiğince hızlı koşarlar, ancak yetişemezler. Ve küçük adama doğru inek yürüyor, ona yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden ve biçicilerden çoktan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. İnek sinirlendi ve zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Sadece o yetişemez. Ve onunla bir domuz buluşuyordu. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden ve inekten çoktan kaçtığını haykırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi.
Bir domuz çığlık attı ve peşinden koştu. Sadece yetişemedi, çok şişmandı. Zencefilli kurabiye adam yol boyunca koşar ve onunla bir tavşan karşılaşır. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten ve domuzdan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Tavşan bunu duydu ve peşinden koştu. Küçük adama yetişemez, onu sadece tavşan gördü. Zencefilli kurabiye adam koşar ve onunla bir kurt karşılaşır, seni yerim, der. Ve küçük adam ona, yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan ve tavşandan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Kurt homurdandı ve zencefilli kurabiye adama koştu ve kaçtı ve olabildiğince hızlı koştu. Onu sadece kurt gördü. Zencefilli kurabiye adam koşuyor ve kocaman bir ayı onunla buluşuyor. Küçük adamı korkmadı ama çoktan yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan ve kurttan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Şiddetli bir ayı ayağını yere vurdu ve peşinden koştu. Ama ayı, zencefilli kurabiye adamına yetişemeyecek kadar yavaştı. Zencefilli kurabiye adam koşar, koşar ve onunla bir tilki karşılaşır. Tilki çok kurnazdı ama küçük adam bunu bilmiyordu. Bu nedenle alışkanlığı dışında yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan, kurttan ve ayıdan çoktan kaçtığını haykırmaya başladı. O da ondan kolayca kaçacak. Tilki sonuna kadar dinledi ve çok yaşlı olduğunu, hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adamına itaat etti ve yeniden övünmeye başladı. Tilki sonuna kadar dinledi ve hala hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama daha da yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adam kabul etti ve sonra sadece tilki ona saldırdığında yeniden başladı ve onu yedi. Ve zencefilli kurabiye adam artık böbürlenmiyor. Dışarıda kar yağıyordu, gittikçe koyulaştı. Noel'den hemen önceydi. Bu soğuk mevsimde, küçük bir dilenci kız çıplak ayakla sokaklarda yürüdü. Bacakları soğuktan tamamen kırmızıydı. Kız elinde bir kutu taşıyordu. Küçük bir kibrit satıcısıydı. Kimse kıza dikkat etmediği için bütün gün tek bir maç satmadı. Eve dönemedi çünkü o gün bir kuruş bile yardım etmedi. Kızın sokaklarda dolaşmaktan başka seçeneği yoktu.
Sonunda kız evin köşesinde rahat bir yer buldu. Donmuş zemine oturdu. Kız daha da üşümüştü. Elleri tamamen donmuştu ve parmakları soğuktan ağrıyordu. Artık bu acıya dayanamıyordu. Kız çekingen bir şekilde bir maç çıkardı. Titreyen elleriyle duvara bir kibrit çaktı. Kibrit pırıl pırıl parladı ve minicik bir mum gibi eşit hafif bir alevle yanmaya başladı. Zavallı kız parmaklarını ısıtmak için elden ele kaydırdı. Güzel bir odada büyük bir şöminenin yanında oturduğunu hayal etti. Bu, kızı daha da sıcak hale getirdi. Ama aniden alev söndü. Şömine kayboldu ve elinde sadece yanmış bir kibrit kaldı. Kız bir kibrit daha yaktı. Rüzgarın esmesini önlemek için zavallı şey yüzünü duvara döndü. Kız maça baktı ve duvar aniden kayboldu. Gözlerinin önünde büyük, zarif bir oda belirdi. Kar beyazı bir masa örtüsünün olduğu bir set masada birçok farklı yiyecek vardı. Kız bir parça et almak istedi ama kibrit dışarı çıktı ve zavallı şeyin önünde yine soğuk, nemli bir duvar belirdi. Kız bir kibrit daha yaktı. Şimdi lüks bir Noel ağacının önünde oturuyordu. Bu ağaç, kızın gördüklerinden çok daha uzun ve zarifti. Yeşil dallarında binlerce mum yandı. Kız gözlerini onlardan alamadı. Ama aniden maç bitti. Işıklar gitgide yükselmeye başladı ve kısa sürede berrak yıldızlara dönüştü. Kız yine duvara bir kibrit çaktı ve etrafındaki her şey aydınlandığında yıldızlardan birinin gökyüzünde nasıl yuvarlandığını ve arkasında uzun bir ateş izi bıraktığını gördü. Muhtemelen birisi öldü diye düşündü kız. Sevgili büyükannesi, bir yıldız işareti düştüğünde birinin ruhunun cennete uçtuğunu defalarca söyledi. Ve aniden, nazik ve şefkatli büyükannesi kızın önünde belirdi. Kısa bir süre ortaya çıktı. Ve sonra kibrit kızın elinde yandı. Onun için değerli olan görüntü kayboldu. Kız, sırf büyükannesini tekrar görmek için pakette kalan tüm kibritleri aceleyle vurdu. Maçlar o kadar göz kamaştırıcı bir şekilde parladı ki gün içinde olduğundan daha parlak hale geldi. Büyükanne yine kızın önünde belirdi. Onu hiç şimdi olduğu kadar güzel görmemişti. Kız asla bitmeyeceğini hayal etti. Büyükanne torununu elinden aldı ve birlikte gökyüzüne uçtular, açlığın, soğukluğun, korkunun olmadığı bir yere.
Küçük kız olağanüstü iyi hissetti. Ve tam o anda gökyüzünde bir yıldız uçtu. Soğuk bir sabah evin köşesinde duvarın altında yatan küçük bir kız buldular. Gözleri kapalıydı. Yanaklarında bir kızarıklık vardı. Sevecen bir gülümseme yüzünü aydınlattı. Kızın etrafında bir sürü yanmış kibrit vardı. Kimsenin hangi mucizeleri gördüğü hakkında hiçbir fikri yoktu ve bu Noel gecesi büyükanneleriyle birlikte hangi güzellikler arasında tanıştıkları.